Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Barry'nin hapishanesinden kaçış oynayacağız. Polisten kaçacağız arkadaşlar. Şu an e, mahkumuz. Kanka bizi salsan yanlışlıkla aldın. Yanımızda Nur ve Sena var her zamanki gibi. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Evet. E, ne yapıyoruz?
Abi kuru fasulye yemiş.
Terbiyesiz.
Çaktırma ya.
Kuru, kuru fasulye mi yemiş? Tamam. Ha, tamam. E, sen neden ya- içeri girdin Sena? Burada. Niye seni içeri aldılar? Ne çaldın yine? Ne yaptın?
Abi ben eşyaları sipariş verip geri veriyorum. <laughs> Kullandım.
<laughs>
Adalet yok Bilocan.
Aldılar. Sen Valorant'ta hile mi açtın yoksa? O yüzden mi?
He abi, öğrenmişler hile açtım. Aldılar beni içeri. Suçum günahım yok.
Ya beni de birine benzetip içeri almışlar. Bir ton da sopa yedim ya lan. Neyse. Hadi,
Bakayım başka ya.
hani yamuttular. Neyse hadi başlıyoruz. Arkadaşlar birinci şahıs bir dakika.
Oklar var.
Bunu zaten birinci şahısta oynanıyor.
Evet. Bu düzelmiyor abi.
Siz, siz, evet.
Böyle oldu.
Siz de bizlerle beraber oynamak isterseniz arkadaşlar Discord'a katılabilirsiniz. Ee, direkt ismim de orada yazıyor. Beni direkt ekleyebilirsiniz Roblox'tan. Kız niye girmiyor?
Açamıyorum kapıyı.
Ben de üç kere vurdum anca açıldı. Anam düştüm aşağı, bir dakika.
Abi bu polis çok okuyor ya.
Sıçtı abi hep ya.
Polis değil mi? Evet fark ettim. Şuraya basıyorum. Bastım.
Ben basamadım. Balyoz abi beni de aldın götürdün.
Oley. Tamam. Neredesiniz?
Ay,
Bekliyorum sizi.
aa, tele yapıştı kaldı.
Evet. Evet. Tamam anahtarı al. Al anahtarı, al anahtarı. Kırdım.
Adalet kavga ederiz.
Geliyor, geliyorsunuz değil mi? Geliyorsunuz değil mi? Aşağı düştüm.
Hadi Balyoz abi önden git.
N- Niye ben önden gidiyorum?
Ya da
Buradaki amaç şuydu. Bir dakika.
aa,
Basamadım.
Kara köpek seni.
Abi geliyor bu.
Ge-
evet oraya kadar geliyor. Boruları atlaman gerekiyor.
Hayır, kaç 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 kaç. Aa burada birileri var.
Dombili.
Yeni mahkumlar gelmiş.
Ay
Bastım düğmeye. Osuruyor bu. Osuruyor. Kaç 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 kaç.
ya abi üf, kokuttu ya.
Abi kaç.
Geldim.
Osurmaktır.
Oley be, kurtuldum. Ha, gelsene lan, gelsene. Ha, gelsene. Ha, gelsene. Dur şimdi düşüyormuşuz bir de.
Aman abi aman.
Bir dakika. Hoppa.
Düşüyorsun.
Süper. Süper. Geldim. Merhaba.
Ben neden önden gidiyorum ya?
Hey, nereye gidiyoruz?
Abi bir mahkum daha.
Bu ne? Aa abi senin lavabonu buldum. Sen buraya gir.
Yok. Benim burada ne işim var?
Senin oraya gir.
Gel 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 gel.
Biri, biri sıçtı abi herhalde. Hangi?
Bir dakika.
Uy, uy.
Ay bu ne? Polis buraya gelmiş. Kesin kesin. Bak bu koku buradan geliyor.
Kesinlikle polis geldi.
Alın küreği.
Allah
Kaç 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 kaç. Kaç, kaçmamız lazım.
kazdım. O ne be?
Ben müebbet yedim.
Abi buraya bile şey yapmış be.
Atladım. Geliyor, geliyorsunuz mu? Kim gelmedi? Ha geldi. Hoppa. Tamam süper.
Evet. Tek ay.
Miyim?
Ana ya Balyoz abi hep senin
Kız duymadım. Ne oldu? Düştün mü?
üstüne çıktım abi. Oh.
Kırdım.
Abla üstünden atladım.
Şimdi, şimdi ben de
Oradan çık Balyoz abi.
Yarışmacımız Yaşar.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
hop atladı. Hadi gelin. Bu öndeki bizden değil değil mi?
Yok yok. Abla beni itme abla.
Oley be, geçtim. Tek attım, tek attım, tek attım. Oley.
Bir şey geliyor abi.
Abi.
Saklan, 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 saklan. Koş, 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 koş.
Havana kuvvet. Mollaoğulları saldırın.
Oy. Geri çık.
Aa geliyor. Koş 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 koş.
Az daha yakalanıyordum ha. Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı.
Gel.
Önümüzde biri var. Bu arada arkadaşlar başka birileri de var serverda. Buradaki amaç neydi? Şu tarafa gidiyoruz.
Ay hoş. Abi dombili geliyor.
Beni yakaladı.
Aa, don, don, aa, buraya lan beni de yakaladı.
Ay de yakaladı.
Ama o oraya takılmıştı. Tam bir dakika, ben düğmeye bastığıma göre. Ne yapacağım? Ben niye girdim buraya? Alo. Yakalama beni. Ya yine yakaladı bu beni.
Ana Balyoz abi dombili peşinden koşuyor.
Bir dakika, bir dakika.
Abi
Ben yakalanmadım bu sefer şükür.
Kaç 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 kaç. Geliyorum geliyorum. Bekleyin beni. Bırakmayın beni burada. Hop.
Tamam tamam Balyoz abi bekle, ablam gelmedi.
O, aa, o aşağıda mı kaldı?
Hı hı.
o
Geldi.
Koş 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 koş.
Aha. Ha.
Süper. Evet. Geliyorsunuz değil mi?
Geliyoruz geliyoruz abi.
Tut. Nur tut elimden. Lan osurdu ya ya.
Basıyorum, hazır mısınız? Geçin siz. Geç geç.
Ana düştüm. Neredeyim lan ben?
ne oldu şimdi?
Bin bin bin. Bir daha.
Bindim.
Bindin mi abla?
Ee, abi herkes kendine Müslümanmış.
Bu ne?
Neden mi?
Niye böyle gidiyoruz biz?
Abi iyi misin abi?
Oyunun bug'ını bulduk.
Abi kafan kaldı. Sen oraya nasıl girdin?
Tut beni. Baksana bozuldu. Makineyi bozduk. Makine bozuldu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
E, ben de içeyim.
Oh lıkır lıkır.
Hop enerji içtim. Bakayım süperim.
Afiyet olsun.
Onunu.
Vut tu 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 tu.
Uuu süper. Mükemmel. Hop. Hoppa.
Düştüm ben.
Nur düştü. Nur düştü sanki.
Ben bir aşağılara bakayım dedim ya.
Bir kedicik gördüm sanki.
Ha. Evet. Evet. Süper.
Balyoz abi orada dursana.
Aha ya sonda düştüm. Çok kötü.
Aa, hayır ya Balyoz abi sana dedim ben de düştüm.
Geleceğin sofrası.
Evet. Hoppa. Hop. Yalnız süper süper koşuyorum ha.
O
Bu hızda çalıştığımı düşünsenize normal hayatta on numara beş yıldız. Arkadaşlar bu arada beğeni atmayı unutmayın. Bizlerle beraber olmak istiyorsanız tekrardan Discord'a gelmeyi unutmayın.
Discord'da bekliyoruz.
Herhalde.
Evet geçtim. Tek attım tek attım. Arkadaşlar ilkini saymayın, tek attım.
Aa, hoş geldin. Üf! Balyoz abi osurdun.
Yok be. Nerede? Ee, Nur gelmedi. Biraz da bu oyunu çalışsaydın.
Ya abi ya.
Uç.
Geldi
Evet.
Helal.
Go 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 go.
Balyoz abi osurdu. Bak yürü.
belli belli kokuyor abi, ne yapmışsın?
Yapacak bir şey yok. Polis ha burada habire bize kuru fasulye veriyorlar.
Tamam, şuradan. Aa, benim en çok takıldığım yer bu arada burası.
Kız çekilin önümden.
Çekil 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 çekil.
Balyoz abi burada ben çok fazla bekletebilirim. Çünkü ben buradan geçemiyorum. Ay çıkın ayol. Merdivenimi koyayım. Balyoz abi bekleyebilir misin?
Salih abi yanlış çıkıyorum biliyor musun?
Evet fark ettim, yanlış çıkıyorum.
Abi bu merdiveni biraz şu şeyin kapağına doğru koyuyor.
Aa dur, ne güzel şey yapmıştım.
Abla bir çık be.
Şimdi koydum herhalde. Oldu.
Aha ben çıktım.
Ben çıkamadım. Siz birinci şahıstasınız değil mi? Bu oyun birinci şahısta mı oynanıyordu?
Abi ben salladım rastgele bir zıplayayım dedim çıktı benimki. Abi hani şey var ya tutunma yeri olarak orayı tam kapağa doğru döndürün öyle çıkabiliyorsunuz.
Aa bir dakika.
Öyle değil abla diğer türlü.
Yok ya.
Aa çıkamadım.
Aa çıktım.
Bir dakika.
Hadi Balyoz abi yaparsın bekliyoruz senin yukarıda.
Çıkamadım. Yaparım. Yaparım diye ümit ediyorum.
Ya çık ayol.
Hadi abi bak elimizi attık bekliyoruz. Yardım edeceğiz sana.
Hadi abi.
Çıktım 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 çıktım.
Helal ya.
Alkış başardım. Alkış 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 alkış. Ne yapıyoruz burada?
Tebrik ediyorum. Abi fan geldi. Fan.
Sıkıntı değil, hallederiz. Gel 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 çabuk, çabuk gel.
Abi zıplayarak daha hızlı geçiliyor biliyor musun?
Ama zıplayarak uçma şansın da var.
Yo, uçmuyor.
Tam zıp. Aa, beni bekleyin. Gelemedim ben.
Gel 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 çabuk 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 çabuk. Neredesin?
Sena uçmuş abi.
Abi ben zayıfım, uçuyor.
Of.
Anneciğim dikenlere düşmek istemiyorum. Kurtarın beni.
Koş koş koş.
Evet. Evet.
Ah, tam arasına düştüm. Ah.
Yaşar mükemmel bir atlayış. Bana kapatacakmışız.
Balyoz abi ben geride kaldım.
Evet. Geride mi doğdun?
Geride kaldım. Boruya takıldım ben. Atlayamadım da.
Bananın birini kapattım ben.
Nerede ki ne abi?
Aa, ben hep boruya takılıyorum.
O baş, baştakini.
Abi tam arasına
Gördü. on numara beş yıldız. Go.
<laughs> Abi yan yana çıktınız merdivende.
Cıplo. Lan ben uçuyorum.
Ne yapıyoruz burada? E ben de uçmuyorum.
Ee, görmedik. Ha. Tamam abi zıplayın, bir daha uçuyorsunuz.
Tamam, ne yapacağız? Ben burada kaldım böyle.
Zıpla zıpla abi.
Abi gel buraya. Balyoz abi.
Ha pardon, oraya geleceğim değil mi ben? Lan ben de pardon sorry, ben de yukarı bakıyorum. Niye karanlık, nereye gideceğim diye. Kör oldum. Dayı gel vurayım şuna. Vuramıyorum ki.
Aa ikizim Balyoz abi.
Ay. Ay.
Evet kaç.
Balyoz abi zorlayayım.
Geliyor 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 geliyor. Ay bu da osuruyor ya. Ulan bana ne attı? Bunu peynir mi? Ne attı bana? Bir şey attı bana.
Aa, abi bu bana sümük atıyor ya. Aldım silahı. Şimdi yaktım seni. Ben de sana patates
Lan uf. Te tavayı kafaya vurdu benim.
Ay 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 ölüyorum ay ay. Balyoz abi ölüyorum, Balyoz abi ölüyorum.
Evet. O. Lan ekran ne oldu? Gel gel gel. Gel buraya. Aşçı seni. Aşçı bozuntusu şişman. Pislik seni. Öldürdüm. Kurtardım.
Geliyor bir de ya.
Tamam süper. Öldürdüm ben.
Abi ben dünyadan düştüm.
Nasıl dünyadan düştün?
Bu patladı.
Tamam.
Geberdi. Beni de beraberinde götürdü öteki tarafa.
Sen bitiremedin mi?
Yok abi patladı bu tamam mı şimdi? Öldü. Beni de öteki tarafa götürdü.
Tamam. Tamam. Sena, Sena hala öldüremedi.
Aa,
Sena nerede o? Ben görmüyorum ama onu vuracağım şimdi. Nerede? Burada mı? Bırak lan Sena'nın peşini.
oh geberdim.
Tamam hadi gidelim gel. Gel gel Sena bak seni nereye götüreceğim. Buradan aşağı bir kayacağız var ya. Oo süper. Gel. Kameraya poz mu veriyorsun? Hop. Merhaba.
Evet.
Hop. Kameraya.
Hadi hazır mısınız? Allah.
Abi bakın.
Wait.
Aman ya Rabbi.
Lan ben yerin altını görüyorum.
Neredesiniz? Ee, Sena gelmedi. Geldi. Sena! İn aşağı. Tam burada
Şimdi de oraya mı gitti?
yok. Şimdi nereye gideceğiz bilmiyorum. Bakayım. Ha, evet çıkacağız.
Abi benim canımı azalttı o tombili ya.
Canım azalttı. E ama yani kapı açıl. Evet burada ne yapıyoruz?
Ay şey. Aa, Minecraft'ta mıyız biz?
Evet lazerin bir tanesinden geçtim.
Hop.
İkiden geçtim.
Hop.
Ama
Abi beni görüyor mu?
üç. Evet. Hayır.
Aa tek.
Dört. Evet bitti. Kolaydı.
Oğlum sen neden o tarafa gidiyorsun ki?
Hayır. Ben nereye gidiyorum? Evet pardon. Pardon. <laughs> Gel. Ben öbür tarafa diyorum ki hala çıkacağız herhalde. Tamam go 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 go.
Yapacağız. Burada merdiven var.
Gibi sıçraya sıçraya geliyor.
Evet.
Burada restoran var. Bunlar bir şey yapılmıyor abi herhalde.
Aa bunları alıyoruz bak. Bunları alıyoruz herhalde. Gel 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 gel.
Bitti bu.
Çaktım köfteyi böyle koyuyoruz. Aşağıya bırakıyoruz, aşağıya bırakıyoruz.
Abi ben Allah uğraşmayacağım. Ben tek bir blokla geçeceğim.
Geçemezsin ki.
Yo geçtim ki bak.
Alıp alıp geri koyuyor abi. Bak böyle gidiyor.
Aa.
Sonra bunu alıyor buraya koyuyor.
Vay çakal Carlos bize niye söylemiyorsun? Biz niye uğraşıyoruz tek tek taşımaya?
Boşuna hapishaneye düşmedim dolandırıcılıktan.
Ya o.
Abi bu ne?
Ne bu?
Abi bunun kolları...
Oo e- elma atıyorum, elma atıyorum şu an.
Abi kollarına ateş atıyor.
Evet, öl, ölecek. Evet, bir tanesi bitti.
Lan benim silah nereye yolluyor?
Kaç kaç kaç.
Bir tanesi bitti. Hadi. Diğeri, diğeri
Hadi, hadi az kaldı.
Ben öldürdüm.
Bitti. Öldürdüm. Nice.
öldü.
Kolaydı, kolaydı. İçinden geçtim. Hamburgerleri, elmalara döşedim. Go. Ne yapıyorsun?
Abi sana elma atayım mı?
Ben arabaya bindim.
Ben de bindim.
Gidiyor.
Yalnız elimde evet. Şşş, kaçıyoruz.
Nereye gidiyoruz abi?
Kaçırıyorum sizi, kaçırıyorum. Hapishaneden kaçış arkadaşlar.
Oo, olur.
Kaçtım. Aa, bitti. Oyun bitti mi? Bitmedi. Gel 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 gel, bu tarafa gelin.
Beni de bekleyin.
Sen neredesin? Senin araban gelmedi mi? Geldi mi? Tamam, bu,
Benim araba yavaş sürdüm abi.
bu tarafa.
Benim abi.
Buradayım, buradayım. Buraya gelin.
Abi sana sıkıyorum, niye ölmüyor?
Ölümsüzüm ben. Ben küçükken kazana düşmüşüm.
Hile açtın değil mi?
Evet.
Ya abi ya bu kadar dolandırıcı olma.
Ya bırak, ben burayı nasıl geçeceğim? Oradayım.
Bu arada aşağı düşünce <laughs> kendi ayaklarına tıpış tıpış başa kadar yürüyorsun.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Hayır, düştüm. Lan. Nur, senin yüzünden oldu bu iş.
Benim de günahım var.
Evet.
Abi Sena hile açmış.
Hayır.
Abi yukarıya baksana.
Merhaba. Görmüyorum ki senin yukarıya bak diyorsun.
Abla bana baksana.
Neredesin kız?
Dayın. Dayın. Bayoz abi neredesin?
Düştüm düştüm düştüm.
Bak Bayoz abi.
Yere at. Kız el tutsana beni. Sena niye tutmuyorsun beni? Arkadaşlar kaç. Yakalanacağız bu girişte ya. Baksana başaramadık. Burayı halletmemiz lazım.
Abi geliyorlar geliyorlar kaç.
Eyvah. Lan çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Abi abi.
Abi şu suya basınca da ölüyor musun?
Hangi suyu?
O şeyde solda var ya.
Abi çıkamıyorum.
Dene.
Bayoz sana yardım et.
Arkadaşlar çık çıkamadım. Siz, siz çıktınız mı?
Bak ben çıkmıştım. Bak buradan böyle.
Tamam.
Buradan da böyle.
Ama ben geri düşüyorum ama.
Tamam. Bir dakika.
Ben ben mi zıplayamıyorum yoksa?
Gel gel gel. Bak kenardan
Abi köşeden köşeye zıpla.
köşeden abi. Köşeden. Ha evet.
Tamam. Tamam. Burası sıkıntılı. Ay ya ben harbi arkadaşlar e, gecenin saat dört buçuk olduğu için ben daha
Ha,
ben de pil bitmiş. Ben de pil bitmiş.
abi bir şey değil mi? Şuradaki suya bastığın an zaten buraya ışınlanıyor. Boşuna merdiven çıkma.
Neredeki su?
Şu altta su var ya.
Tamam.
Bak şimdi iyi izle.
Evet. Al.
Geri buradayım.
Tamam. Şimdi buradan ne yapıyorsun? Köşeye mi zıplıyorsun? Tamam. Ya hayır. Düşmedim.
Aman abi aman.
Ay. Abi senin yüzünden çıktığım parkuru da geri indim. Şimdi çıkamıyorum.
Bırak, ben de buraya çıkamıyorum.
Balyoz abi takılı kaldı. Bozuk plak gibi şu an. Geçecek inşallah.
Ben neden kendimi aşağı attım?
Sorgulamıyorum.
Geçtim geçtim geçtim. Alkış alkış. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Abi.
Çıkıyorum.
Ben değilim.
Tamam gel gel, burada bekliyoruz hadi.
Aa, lan o nasıl oldu?
Ha, bana gösterdi, kendi çıkamadı. Arkadaşlar gerçekten yani var ya, çok zevkliydi, çok eğlenceliydi.
Evet.
Güzel bir parkur yapmışlar. Yapanın ellerine sağlık. Ben bu oyunu çok beğendim bu arada. Kız düşeceksin aşağı, gel buraya. Nur, senin ağzını vurdum.
Ben şey önümde dans ediyorum.
Hadi.
Bir de domates fırlattı.
Arka Arkadaşlar kaçışı başardık. bir, iki, üç. Hadi uçağa. Go. Hop, helikoptere bindik. Sena dışarıda oturuyorsun, düşeceksin aşağı. Sen de dışarıda oturuyorsun.
Yok yok ben şey hava alacağım ya. Beni boğuyor da <laughs> helikopter.
He.
Biz tutuyoruz abi.
Düşme. Ve arkadaşlar oyunu bitirdik. Elinize kolunuza sağlık.
Ya biz polis olmuşuz.
Ha, harbiden polis oldunuz. Ben ne oldum? Ben neyim? Göremiyorum kendimi.
Ben de polis.
Ben de mi polisim? Tamamdır. Arkadaşlar video tam tamına yirmi iki dakika sürmüş. Elinize kolunuza sağlık. Geldiğiniz için teşekkürler. Sena ve Nur'a teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar yayınlarda gelmeyi unutmayın. Bizlerle oynamak istiyorsanız Discord'a gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Bay bay.